Selamlar YouTube. Bugün sizlerle yeni bir videoda beraberiz gençler. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle başta da gördüğünüz gibi P U B G Mobile'e devam ediyoruz. Oha, dur dur dur, niye kasıyorsun lan sen? Pingimize rağmen pingimiz bazen yirmi, bazen iki yüz, bazen iki bin oluyor. Olsun, sıkıntı yok. Biz hani pingle bile oynayabilen insanlarız. Bizi böyle alıştırdı. Bu köy bizi böyle alıştırdı. Lanet olsun. Pingsiz oyun diliyorum artık. Bakın arada bir yirmi oluyor. Bu arada pingimiz, internetimiz bir tık daha yükseldi. Yüksel dediğim altyapı yapıyorlarmış, yapmıyorlarmış arasında bilmiyorum, bakalım ileride daha iyi olur inşallah. Bakacağız. Bak yüz yirmi oldu. Olsun. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Tek başımıza oynuyoruz ama adamlar takım. Olsun. Biz bunu da atlatırız. <laughs> Bu arada video başlamadan önce aşağıda bir like atmayı, like attıysanız da kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayalım. Bu arada mikrofon cart curt ses nasıl, beğendiniz mi? Nasıl geliyor? İyi mi? Güzel mi? Onu da aşağılara belirtirseniz teşekkür ederim. Bu arada kanalımızı yeni açtık biliyorsunuz. Bir hayırlı olsun alırsak, videolarımızı paylaşırsak çok güzel olur. Paylaşmazsanız da canınız sağ olsun. Olsun. Yavaş yavaş büyürüz bakalım. Bir şu Malta'ya atlayalım. Takım arkadaşımız yok ama bizim de yüreğimiz... Dur, olmadı. Takım arkadaşımız yok ama bizim yüreğimiz de çift kişilik. Bayağı nasıl bir söz oldu bilmiyorum ama Albatros yine yapacak yapacağını, sıkıntı yok. Albatros'umuz geliyor Mayta'ya. May? Lata'ymış, pardon pardon. Halledecek. Sıkıntı yapmayın. Acılarınıza son verecek. Hele pingimiz yükselmezse şu an olduğu gibi daha güzel şeyler olacak. Ping böyle adam bir geliyor. Ping normal adam yok yirmi yirmi. Adam bir geliyor ping iki yüz. <laughs> Dona dona adam vurmaya çalışıyorum. Belki de adamlar ondan vuramıyor ben diyormuşum. Acaba hangi evde buraya gelen adam var mı? Şu anlık gördüğüm adam yok. Ama bu evde bana güzel şeyler çıkacağına inanıyorum. Haydi bakalım. Haydi bismillah, aç evi. Olsun, olsun, olsun. Bu, bu da bir şeydir. Pompi var. Pompi ile oynamayı sevmiyorum. O yüzden tabancayla oynarız. Hmm. Genelde şöyle küçük yerlerden çok bir şey çıkmaz ama bana çıkacağına inanıyorum. Biliyorum, biliyorum. Evet, teşekkür ederim. Bu verdiğin silah için Allah razı olsun. Şuna bir de lazer takarız şuradan takılıyorsa. Hallederiz işi. Tamam. Okey. Botsun bot. Gel buraya. Hayır, bir tane daha var. O hariç bir tane daha var.
Şunu bir vurayım. Bu bot. Burnumu çekiyorum ya, kusura bakmayın bunun içinde. Alışkanlık olmuş. Arada bir hastalanıyorum falan. Bir yerde bir adam sesi daha oldu da. Oğlum saklanma, biliyorum ben seni. Olsun. Saklanman senin için sadece geç ölmüş olacaksın. Deyip benim kafaya lak diye geçiriyormuş değil mi şurada? Şu taraftan duydum sesi ama. O duvarların arkasında olabilir. Bakacağız. Bu eve girdik değil mi? Evet. Şimdi buna girelim. Tamam, kafalık bulduk. Hiç yoktan iyidir. Bir seviye ama olsun. Şu camdan giriliyor mu lan? Olmayacak şeyler deniyor. Şu beş elli altıyı alayım. Dur. Teşekkürler Türkiye. Evet, bunu da aldık. Sağlam bir elle tutulabilen bir silah vermedin ya. Yazıklar olsun. Sana da yazıklar olsun. beş elli altıyı alayım. Çantaya bırak, bir seviye kalsın. iki istemiyorum. Ya da alayım, ikiyi alayım dur. Değilmiş lan, o da birmiş. İkinci seviye çanta nasıl oluyor? Çok bilmiyorum ki. Bildirimler geliyor. Şunu da alayım. Hı. Şöyle. Bu silah da nedir diye temenni ediyorum. üç yüz tane mermisi var silahın. Lan. Aa, tam güzel yere attı. Artık kocaman yere atladık. Bana bir şeyler verecek misin? Ciddi konuşuyorum. Dur lan. Pink, pink. Yapma. Şurada sağlık çantası var. Evet. Alışveriş şeyi var orada. Tamam. Tamam, alışverişten güzel bir şeyler alacağım ben senden. Sıkıntı yapma. Şu paraları bir toplayayım. kırk yapayım ben senden bir M yirmi dört çıkacağım. Heh heh. Dur. Bunun yerine U M P alayım. Heh. Tamam, U M P. Tamam. Elle tutabilen bir silah sayılır benim için. Paraları bir toplayayım. Oh, seviye iki de varmış üstünde zaten. Oh, kırk olsun hadi. Olmaz ki. Siz diyeceğiniz para, silah yok diye alıyorsun, gidip bir e, ne bileyim Scar, Scar falan alabilirsin diyeceksiniz yirmi liraya. Ama gerek yok. Şimdi onu bulacağız buralardan. A K M vesaire de idare eder. Sıkıntı yok yani. Ben oradan M yirmi dört alacağım. Veya keskin nişancı olan herhangi bir silah.
İyi iyi. Buralar sakin. Sakin olmayıp ne yapacak? Başka şansım var lan. Dur. A K M. Bunu bunu alalım. Dur dur almadın bak. Allah'ım ya Rabbim. Şunları. Lan lan oyun niye dondu? Hı. Ver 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 ver. Tamam şimdi güzel oldu. Demiştim. Tamam. Bir de şuralardan bir dürbün çakalım bir dakika. Nerede? Buradan mı çıktım değil mi? Oh tamam, seviye üç çantayı da kaptık. Adam var. Duyuyorum ya, yapıyorum bu iş. Hadi sen de bir dürbün. Vermezsin ki. Şimdi ben şuradan uzaklaşmadan kırk dört paramız var. Bir M yirmi dört alayım. Mermi alayım. Dürbün de bir yerden temin ederiz artık. Şuraya yatalım da karşıdan vurmasınlar bizi. Hayır dur, ona değildi. Şunu değiştir. Aa, altı x nereden geldi bana? Şu an çok sevindim. Adamdan mı geldi acaba? Başka bir şey istesem olurmuş. Şimdi ben bu dört parayla hop hop yapalım. Tamam. Dur lan, dur lan, dur lan. Klavye basmıyor, çıldırtacak beni. Lanet olası klavye. Şimdi bu silahı da değiştirip bir tane şey bulursak Scar veya Kar şey Karlı diyorum lan. <laughs> Aklım Walking Dead'e gitti bak. Neydi o lan? M M iki yüz ne? Bir dakika. Bir dakika. O, bu bulayım söyleyeceğim ismini. Unuttum adını. Siz aşağı bir yazın bakayım neydi o? <laughs> Aklıma gelir videonun yorumlarına bakarken. M yüz yirmi dört müydü? Öyle bir şeydi ama. M yüz yirmi dört. Büyük ihtimalle o. Eğer şuralardan bir M yirmi dört falan bulursam üzülürüm. <laughs> Neden diye soracaksınız. O kadar para verdik lan buna. Manyak. Aklımıza yazalım, orada otuz tane beş elli altı var. Dur bakayım.
Şu mesaja ver, cevap vereceğim, hemen geliyorum. Tamamdır. Kusura bakmayın. Haydi arkadaşlar. Üstüme bir saldırın ya. Videoda olmasam beni böyle deli gibi taciz edersiniz. Ama videodayım ya. Böyle yapıyorsunuz, çıldırtıyorsunuz adamı. Yine aynı yere çıktım. Oh, pink pink pink. Havada uçuyorum resmen pink yüzünden. <laughs> Alan da bana kapanıyor. Şans hep böyle yaver gidiyor ya. Yani aslında bana kapanması hiç güzel bir şey değil, biliyor musunuz? Ben sevmiyorum. Ben genelde alana koşmayı seviyorum. Çünkü alana giderken diğer adamları da buluyorum. Güzel oluyor. Hep aynı yerde kalmak ne kadar eğlenceli olabilir ki? Ben şu an loot yapmayı hiç sevmiyorum zaten. Önceki videoda söyledim. Sevmiyorum yani. Şuradan adamları üstüme koşturacak dört kişi falan takım. Ben onları yok edeceğim. Öyle olacak yani. Ya da öleceğim. Bu evlere girdim mi ben ya? Girmişim. O zaman bu eve girmemişim diye tahmin ediyorum. O kadar da değil. Bomba bomba var ama lazım değil. Bir adamın bende altı x vardı değil mi? Evet. Şu karşıki evlere gideyim. Üst katı. Şu evin üst katı mükemmel bir savaş alanı. Yani savaş yapabiliriz. Güzel yani. İnsan olur diye koca yere atladım. Oraya da bir ben mi atladım? Vallahi helal olsun. Ha, gerçi geleni de yok ediyoruz da. Şu dürbünlerin hepsini alıyor ya. Çıldırıyorum ya. Şurada otomatik olsun bu hadi. Değilmiş. Ah! Hah. Adam var. Bir dakika. İki kişiler. Sanırım iki kişiler. Ya da yanlış duymuş olabilirim. Ya bu kadar şeyim var benim üstüme haldır haldır koştun mu yani? Cidden.
Şurada bir de şey vardı. Nerede lan? beş elli altı vardı demin buralarda. Almadım. Üst katta mıydı? Üst kata çıktım mı ben? Çıkmadım galiba. Şimdi şu altınlarla gidip beş elli altı alayım diyecektim. Gerek kalmadı. Şunları atalım. Buradan beş elli altıyı al. Biz onlarla on tane var mı? Var. Bir susturucu alalım beş elli altıyı. Ay neydi bu? Heh. Silah neymiş? Ha, bu Scar. Benim bulamadık onu. M yüz yirmi dört. Lan. Aklıma takılan şeye bir bakar mısın ya? Çıldıracağım. Heh, alana atmış. Tamam ama yine yakında. Şuraya bir gideyim, bir susturucu alayım. Geleceğim. Merak etmeyin, geleceğim valla. Bir sıkıntı yapmayın. Orada biz nereye gidelim biliyor musunuz? Şuraya bir, oraya bir bakalım. Yat buraya, yat. Yat lan, yat lan. Lan yatar mısın ha? Kafayı kestirmek istemiyorum lan. Tamam. beşle de şey yapalım. Bir tane bundan alalım, bir tane bundan alalım. Tamam. Her şeyimiz gayet yeterli. Şimdi alana gideceğiz. İşte tam sevdiğim olaylar. Tam dağ falan. Şu dağda bir adam olsa da vursam. Ama şu evde adam varsa beni yok eder. Stratejik olarak şey onda klavye basmıyorum bak, <laughs> yakacağım çıranı. Manyak klavye ya. Zaten bu klavye yaklaşık ben kaç senelik lan, baya benim yaşımda neredeyse. <laughs> Ciddi diyorum yalnız. Yalan değil. Genus diye bir klavye var yalnız. Olsun. Biz düşük sistemlerin adamıyız. Böyle de biz böyle yenmeyi seviyoruz. Yapacak bir şey yok. Düşünsene o kadar sistemin var yine de yenemiyorsun. Vay anasını. <laughs> Ama yine de bizim sistemimiz de az, hani aşağı alınacak bir sistem değil. Gerçek gayet güzel bir sistem. Ama sadece klavyem bozuldu. <laughs> Olsun. Buraya kadar izlediysen helal olsun. Buraya kadar biraz sıkıcı gitti ama.
Kusura bakma. Yapacak bir şey yok. Birinci olmanın şeyleri bunlar. Olacağız yani. Yine olacağız. Herhalde. Diye tahmin ediyorum. Bakacağız. Adam sesi mi var? Genelde adam sesi duyduğumda zıplıyorum. Neden diye sorarsanız, zıpladığımda benim ayak sesim kesiliyor. O anda ayak basarsa bunu anlamak biraz zor ama dur, arabam gidiyor lan, kaçtı. Bunu anlamak biraz zor ama eğer anlayacak dereceye gelirseniz gayet etkili bir yöntem. Ya da kendinizi belli eder, vurdurtursunuz başka birine. <laughs> İkisi de olabilir. Ben genel olarak vurdurtmadım daha kendime. Bakalım. Hadi bakalım. Yürü. Burası da uzakmış lan. Shelter'dan, shelter'da ne var lan? Shelter bur herhalde şey vardı burada. Tünel. Tünelde bayağı şeyler vardı. Oraya bayağı insan, oraya da atlayabilir aslında da. Karşıda bir drop var. Ama bayağı bir uzakta. Yapacak bir şey yok. Shelter şu sol taraf. Biz Prison'a gidiyoruz. Neden? Çünkü eğer orada adam varsa onları yok edeceğiz diye öyle tahmin ediyorum. Ya da onlar beni yok edecek. Kim kimi yerse, <laughs> kim güçlüyse, kimin bileği güçlüyse ya da kimin interneti iyiyse. <laughs> Az sonra internet iki yüze çıkar, ölürüm büyük ihtimalle. <laughs> Hadi lan. Yok musunuz? Geldik yoktunuz mu yazayım oğlum buraya? Ha? Karşıdan zınk etse kafama bir A V M mermisi. Tek yesem ne olur ha? Buralar çok belli oluyor ha aşağıdan. Adam var. Allah'ım. Korktum. Bu büyük ihtimalle bot muydu? Ne diye çıktı? Büyük ihtimalle bot. Herhalde normal insan benim böyle <laughs> aldır aldır üstüme. Aha M yüz, dur neymiş? <coughs> M dört yüz on altı. Heh be. M dört yüz on altı geçti. M yüz yirmi dört ne lan? <laughs> M dört yüz on altı. Olsun, yine de M'ini bilmişiz bak. M yüz yirmi dört diye silah mı var? Murat yüz yirmi dört gibi. <laughs> Ne zaman şuraya gelsem arkamdan bir adam geliyor ya. Yine alanı attı. Burada ee, tamam.
Burada adam yok ya. Olsaydı şimdiye kadar belli ederken. Yine de böyle koşturuyoruz buralarda. Şimdi hafif şöyle gidelim ve alana bakalım. Ben buraya yerleşmek istiyorum ben. Bir önceki <laughs> videoda acaba durduğum yer mi orası? Oradan bir daha bir win mi çıkaracağız? <coughs> Dur bakalım. Allah dur. <coughs> Kusura bakmayın. Kulağınızı biraz yırtmış olabilir. Gıcık tuttu, bir daha öksüreceğim. <coughs> İnşallah düzelmiştir. Ya bu olaylar niye durgun durgun geçiyor ben anlamadım ki ya. Ben adam göremeden adamlar yirmiye düşmüş ya. Şuna bir bak. Aynı zamanda mesaj yazıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. İnternetimiz yüz kırk yedi ping. Allah'ım Allah'ım. Ses mi duydum yine ya? Bu adamlar benim arkamdan koşmayı çok seviyor ya. Bu drop'u bana mı atsan? Tam, tam kafa oraya at. Tam koşacağım yer. Hadi bakayım. <laughs> Başka bir şey isteseydim keşke lan. <laughs> Vay anasını. Bilseydim başka bir şey isterdim. Ama şu an çok keklik gibi koşuyoruz. Dur. Başka bir şey isteseydim olacakmış lan. Ama çok uzağa attım birazcık ya. Biraz yakına atabilirdin yani. Şuraya düşmüş olabilirdi şu an yani. Adam. Değilmiş. Adam sandım lan. Bayağı adama benziyor. Bu arabaları buraya çalışıp bırakıyorlar. Sonra benzinleri bitiyor ya. <laughs> Şey gibi oldu hani <laughs> bu güne elektrik enerjisi yaratan rüzgarlar var ya. <laughs> Adam bunlar açık biz üşüyoruz demiş. Bunları açık unutmuşlar. Anlamadınız siz de, normalde komik bir şey dur. Ya bunlar mı çıkar yani? Bir A V M ya, o kadar bekledik ya. Yürü lan. Ben yine bir ses duydum ama. Bir koşma sesi duydum ya.
Neyse buradan sonra yürüyerek devam etmek istiyorum. Aslında buralar pusulabilecek güzel yerler ama ben şu ortaya almak istiyorum. Adam var. Burada ne yapıyorsun acaba sen ya? Bu yüzde yüz bot ya. Ya da değil. Buraya kadar bot gelmez herhalde ya. Oraya bir baskın yapalım mı? Basan basanındır diye. Baskın basanındır. Basan basanındır ne ya? İyice kafayı yedik. Şuradan bir adam koşarak gelse ya. Onu bir altı x'e bir kafasına vursam ya. Herhalde şansımı çok zorladım drop konusunda. Ama drop'tan da bir şey çıkmadı be. Çıksaydı olabilirdi ama. Burada da bir şey yok ki. Dur bakayım. Burası çok kuytu köşe kalıyor ya. Şu ağacın dalı var ya şurası. Adam sandım. Araba geliyor. Geri zekalılar. Kime sataştığınızı biliyorsunuz mu lan siz? Nasıl dodge attım? Nasıl dodge attım? Nasıl dodge attım ama? Ya yavrum benim. Yavrum benim. <clears throat> Demek ki böyle alanda koşturmak pek de iyi bir, iyi bir durum değilmiş. Buraya gireyim. Şuraya azıcık bakalım. Ne var ne yok. Şöyle karşıdan bir adam koşarak gelse. Hadi. Adam var. Oğlum niye camdan geçmedi? Bir yerde adamlar var.
Ne yapıyorsun oğlum orada? M yirmi dördü bir kere kullanmak nasip olmadı be. Bir dakika. Gördüm adamı. Çok uzağa atıyorum. Demin çok uzağa attım. Birazcık yanına atsaydım. Üç kişiyiz. Bir adamın yeri orada. Ben çok açıktayım ama. Çok açıktayım. Buraya geçeceğim, arkadan gelecek diye korkuyorum. İnşallah arkada değildir. Şu evde falan. O adam beni kesin izliyordur ya. O yüzden. Her iki taraftan da kapı olmaz ya. Kanser ettiler. Şu iki kişi kaldık lan. Bir dakika. Bana geleceksin. Sen karşıdasın. Ama oradan böyle çaprazdan gelebilirsin. Ama duyarım diye tahmin ediyorum. M yirmi dördü eğer düzgün kullansaydık belki ölmüştü. Belki o adam öldü. Bilmiyoruz. Şu an teke tek. Hadi bakalım. Kim kimi yerse. Alan bir kapansın. Arkaya bakayım ben. Neden diye soracaksanız. Arkadan bir adam varsa onu bir göreyim. Her zaman demişler arkayı sağlam alacaksın. Adamı atar sağlamı bok yedik ama. Büyük ihtimalle adama doğru açık da. Aa, alandayım. <laughs> Bana geleceksin. Tabii, hadi bakalım. Arkamda adam yok. Ulan tabloyu adam sandım ya. Ben onun yerinde olsam şu karşı dağa çıkardım arkadan. Şurası var ya. Hiç tahmin edeceğim bir yer değil. Eğer oradan vurursan beni gerçekten iyi oyuncusun. Helal olsun.
Ee geleceğim. Haydi bak, beklemek sadece senin ölümünün süresini uzatır demiştim. Yat yat aynen. Hop. Geçmiş olsun. <laughs> Her neyse gençler. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi on killimizi yine aldık. Bakın kanalımıza hayırlı olsun demeyi de aşağıda lütfen unutmayın. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Görüşmek üzere. Bir dahaki çorba parasında görüşürüz. Bye.